Seni topraktan, sonra bir damla sudan yaratan, sonra da seni düzgün, eli ayağı tutan, gücü kuvveti yerinde bir adam kılan Allah'ı inkar mı ettin? İmam Taberi bu ayeti şu şekilde yorumlamaktadır. Baban Adem'i topraktan yaratan, sonra seni bir erkeğin ve kadının spermasından meydana getiren, sonra seni tas tamam bir insan kılığına büründüren, kadın değil, erkek haline getiren Allah'ı mı inkar ediyorsun? Sana bunca şeyleri veren ve seni bu hale getiren Allah, ölüp toprağa dönüştükten sonra seni yeniden yeni bir mahluk olarak meydana getirdi. Ömer Nasuhi Bilmense aynı ayeti şu şekilde tefsir eder. Senin aslın ve yaratılışın sebebi olan Hazreti Adem'i topraktan yaratan, sonra da seni bir nutfeden, en yakın maddi vücudun olan bir katre meniden yaratan, sonra da seni bir erkek olarak tesviye eden, seni böyle müteaddit etvari hayatiye neticesinde tam bali bir insan olarak vücuda getiren Halık-ı Kerim'i inkar eder mi oldun? Çünkü ahiret hayatını inkar, onun zuhura geleceğini haber veren ve ona kadir olan Allah Teala'yı inkar demektir. Tefsirlerde de görüldüğü gibi Kehf suresinin otuz yedinci ayetinin ve insanın sudan yaratıldığının ifade edildiği diğer ayetlerin evrimsel yaratılışa bir delil olarak gösterilmesi sadece kişisel yorumdur. Söz konusu ayetlerin böyle bir manaları yoktur. Ayette geçen topraktan yaratılma, Hazreti Adem'in yaratılışını, sudan yaratılıp düzgün bir adam haline gelme ise spermden başlayan gelişmeyi anlatmaktadır. Ayette Allah'ın balçıktan doğrudan bir beşer yarattığı şöyle haber verilmektedir. Hani Rabbin meleklere demişti, ben kuru bir çamurdan, şekillenmiş bir balçıktan bir beşer yaratacağım. Ona bir biçim verdiğimde ve ona ruhumdan üfürdüğümde hemen ona secde ederek yere kapanın.
Hazreti Adem'in yaratılışının anlatıldığı bu ayette de herhangi bir aşamadan bahsedilmemektedir. Kur'an'da anlatılan yaratılış aşamaları dikkatle okunur, birbirini takip eden süreçler göz önünde bulundurulursa evrimci yorumun yanlış olduğu da hemen anlaşılır. Kur'an'da Hazreti Adem'in evrimsel bir aşamayla yaratılmadığına işaret eden daha pek çok ayet bulunmaktadır. Bu ayetlerden birinde şöyle buyurulmaktadır. Şüphesiz Allah katında İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Onu topraktan yarattı, sonra ona ol demesiyle o da hemen oluverdi.
Ayette Allah Hazreti Adem'le Hazreti İsa'nın aynı şekilde yaratıldıklarını bildirmektedir. Hazreti Adem herhangi bir atası olmaksızın topraktan ve Allah'ın ol demesiyle var edilmiştir. Topraktan ve sudan yaratılmanın geçtiği diğer ayetlerde de az önceki bölümde incelediğimiz gibi insanın evrim aşamaları değil, insanın yaratılışının anne karnına düşmeden önceki, anne karnındaki ve doğumdan sonraki aşamaları tarif edilmektedir. Bu ayetlerden biri şöyledir.
Odur ki sizi topraktan, sonra bir damla sudan, sonra bir alaktan yarattı. Sonra sizi bir bebek olarak çıkarmakta, sonra güçlü çağınıza erişmeniz, sonra da yaşlanmanız için size belli bir ömür vermektedir.